Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Chaos. Bugün sizlerle beraber Starfield'a devam ediyoruz. En son Lodge'da Sam ölmüştü. Ama çok da duygusal olmamıştı çünkü bir sürü bug olmuştu. Bug'lar olunca da biz de duygulanamadık.
I know. Look, we all feel like getting into the time's over, but I
Ki zaten çok da sevdiğim bir adam değildi. Noah'la konuşacaktık sanırım.
Thank you for helping me out with the artifacts.
think I have something. I'm serious.
Yani ben gelene kadar hakikaten iki tane vardı.
Something new. There's still so much more I know. And that means a lot of...
Aynen, çok iş var. Bir şeyler öğrenirsen bana haber ver.
Well, right now nothing's official. One thing I'm Speaking of,
Falan filan. Cart curt. Geç.
there's a galaxy chock, and if it's sweet.
Organik şeyler. Ha, oldu. Bende var biraz.
Okay, let's take a look.
Şeyler de bizde kaldı artık. Mateo sen nasıl ölmedin lan?
If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants to talk about right now.
Oğlum Hunter ölmüyormuş ha. Ben uğraştım, Hunter'ı öldüremedik bak.
I'll meet you over there.
Tamam. Hadi bakalım. Bir de level atladık. Hemen bakalım.
I have something for you when you have a moment. What can I help you with?
Ne vereceksin?
I certainly do. It's all yours.
Ne veriyorsun canım? Spice mı? Ya hayatım. Dalga mı geçiyorsun canım ya? Allah Allah. Bak bak bug'lara bak. Bunu da doldurmuştuk şöyle. Artık daha bir boost güzelliği oldu bizde. Oo, herkes orada. Ne oluyor burada?
Exactly. It's like...
Hocam kafandaki ne?
Keeper Aquilus, can we have a moment?
Oh, Mateo. It's been too long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden?
Ana bacı yapma.
No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil.
Güzel, tamam haydi.
Well, what's on both your minds?
Hocam şimdi benim kafamda ne var biliyor musun? Unity diye bir şey duydum hocam.
Oh,
Onu bana bir söyler misin hocam?
how humanity comes together. How we...
That's not exactly.
Yani hocam Unity dediler hocam bize.
Keeper, when you talk about unity, does it...
Bir gizli bir şey mi var Unity ile ilgili hocam?
Perhaps we should talk about this inside.
Hocam şurada konuşsaydık kim duyacak Allah aşkına, şu mu anlayacak ya? Unity'nin ne olduğunu bu mu anlayacak? Niye içeri gittik konuşmak için ya? Ne gerek vardı içeri gitmeye hocam ya? Darak gel. Hoca Unity anlatacak. Derse geç kalma. Sırayla mı giriyoruz? Ben gireyim de sen arkadan gelirsin. İşlevsiz adam. Hocam ofise ne zaman geçti hocam? Şu kapıyı açalım. Hocam kusura bakma, maskeyi çıkartmıyorum.
Oh, now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly What it is that brought you two here.
Covid-15 varmış da. Hocam Unity hocam. Bize Starborn diye bir grup saldırdı hocam.
We've lost people, Keeper.
Oh, I'm so sorry to hear that.
Senin haberin olmadı mı? Buralar karıştı, ortalık bizi kovaladılar falan.
Starborn, I take it they're different from the people of the settled systems?
Mevzular oldu hocam.
There have always been... There's no...
Hocam uzun lafın kısası yani nedir bu?
So you've...
Bana bunu... Heh.
And I think I can help.
Bana cevap ver direkt hocam. Yani uzun uzun anlatma.
If you're willing to find your way in the dark for this pilgrim...
Evet hocam. Hocam yeri nerede ben? Ya bana hikaye anlatma hocam ya.
I understand you have doubts. In my story, the pilgrim met the founders of then, but just can't...
Ya hocam çok çok uzun anlatıyorsun ya. İstemiyorum hikaye hocam. Bana nerede onu söyle hocam. Ya hocam ne boş yaptın ya.
Maybe the Enlightened work out of the well.
Tamam ben gider konuşurum onlarla hocam, tamam.
Varun, I visited her.
Tamam tamam hocam. Hocam boş yapmayın artık ne olursunuz.
Here with the Keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions.
Tamam haydi görüşürüz. Tamam siz takılın abi. Ben gidiyorum. Varun Prisoner var. House of Enlightenment var. Bunların ikisi de burada mı? Ya da bizi ışınla ya. Tatlış. Lodge burası değil mi? Buraları da bir toplayın Allah aşkına ya. Şunlar.
Hey, I've been talking with the other, you know.
Ne oldu lan? Yani tamam ha.
Thank you. I'll have everything set up in a few.
Tamam. Anlaşıldı.
Hey, let's not stick around the lodge
Wait for service mi? Varun'un Prisoner nerede ya?
too long.
House of Enlightenment'a gidelim bari. Ha, şuradan bir shopping de yapalım.
Security signals, chemical.
Thanks for shopping at Jemison Mercantile.
Seni de emdik.
When you have a moment, I'd like to speak to you.
Ya gel ne söyleyeceksin yine ya?
Yes? Look, I want the fact that you risked your life to save me.
Teşekkür mü?
I don't know what to say.
Yavrum. Sen de benim için aynısını yapardın.
Well, yes, and it's my fault.
Yani neden senin hatan oldu?
Our charter at Constellation has always been to analyze the unknown. But yet all the while I've been...
Evet. O zaman git Nora'yla konuş bakalım. O bana nefret ediyor. Şey yapıyor bak. Sen bunun şeyini alamazsın.
Of course I can. Damn it! Why is this happening to us? We're exploring, not in return.
Toplattırdınız bana her şeyi. Her şeyi toplattırdın. Kötü şans. Yapacak bir şey yok.
No, I refuse to allow...
Welcome to the House of Enlightenment. If it's about the financial or food assistance.
Enlightenment evi sahibi. Yani beni Aquilus gönderdi.
We don't mean to be intrusive. Any information You could provide would
But there is a series of exchanges the founding members recorded in the lodge detail.
Okey okey, şimdi bize istediğimiz bilgiyi ver. Boş yapma. Herkes niye boş yapıyor bu oyunda?
It's the closest thing I have to what Aquilus is describing.
Hızlı hızlı anlat.
Looks like you got some fines to clear. I've got special orders.
Tamam hadi hazırım.
Smart decision.
After you, Captain.
I'm telling you, the commander's got plans for this loser. Why else would he be going through all this trouble?
I still don't understand why he trusts a criminal. Seems like too much of a risk.
Stop worrying and keep an eye on our guest. I'll be right back.
You just sit tight. The commander wants to have a little chat.
The prisoner's ready, sir.
I hope you're comfortable.
Yani zorla zorla şey yaptık ya.
Not this time.
O yüzden zaten şey yapmadın, illa konuşacağız diye.
So, let me see what we're working with. I
Güzel güzel, evet evet evet.
I will.
Ya boş ver işte, neyse söyle hadi.
Now that we have... My name is...
Ya çok da umurumda değil.
Yes. You see that convict.
Sen bana şeyi söyle.
No. No, you don't. Not yet. We've been prodding at the Crimson Fleet for years, trying to take them down. If we can get someone...
Evet, Crimson Fleet'in içine mi sızacağız?
Not for me. Look, I'm going to refuse, and I tell these guys to throw you into the nearest lockup. Might even tack on an extra few hundred credits to your fine.
Ya ekstra final'da öderdik de senin tipine ya.
Of course you have a choice. It's just... So, what do you say? You going to work with me, or should I find someone else? You aren't leaving until I have an answer.
Şimdi mi karar vermem lazım? Öf. Ya para verip gitmek istiyorum normalde ama işte. İyi yaz. Heh.
Smart choice. I'm going to have one of my men escort you to the Operations Center.
Tamam. Abi şimdi değil, şimdi işim var.
Strongly suggest that you don't give him any trouble.
İşim var abi, işim var.
And don't bother trying to leave the ship. I think you'll find all access to the docking area is fully restricted.
Abi işim var, işim. İşim var. Allah aşkına beni bırakın ya. Beni bırak ya. Beni bırakın ya. Sarah Allah aşkına arkadaşım dedin ağzımıza sıçtı ya.
All right, let's go.
Hadi be. Hadi. Arkadaşım dedin ağzımıza sıçtı ya.
So, you took the op instead of serving the time.
Hadi yürü yürü.
Gonna be the commander's good friend, huh?
Yürü, konuşma konuşma kendi kendine. Hadi yürü.
So long.
I wouldn't leave the commander
Infiltrating a bunch of pirates.
Nereye gideceğiz?
Like the one about how the fleet deals with informants by lashing them to the hull of the ship and then slowly letting the air out of their suit. Could you imagine a worse way to go?
Excuse me.
I know I couldn't. But I wouldn't worry about it. Since the commander handpicked you, I'm guessing you can hold your breath for a really long time, right?
Ikande's on level 2.
They should be waiting for you.
Tamam. Commander Ikande'ne şimdi ben bir gireyim de. Yani Commander Ikande'ne boydan gireyim.
Yes? Do what Commander Ikande says and you'll go far.
Tamam. Nereden gidiyorum? Burası mı orası mı? Sen Ikande misin?
Okay.
Ah, there you are. Excellent. Now that we've established your level of cooperation with us, I want to introduce you to your new home. This is the Operations Center of the UC Vigilance. SysDef's...
Tamam abi hadi. Yani
We are currently in the Sol system, in deep orbit, which is precisely why we need eyes and ears in.
nerede?
The catch is that...
Abi tamam. Tamam abi boş yapma. Beni onlarla odaya sok, ben konuşur anlaşırım.
Good. I have just the right place for you to start. Our intelligence has managed to find a possible opening into the Crimson Fleet. She works for the trader. You'd better hope so.
Tamam, çok çok basit gözüküyor abi, hadi.
Once you block, that's where my...
Abi benim işim vardı, ne olur.
Eager to get going. Remember,
Tamam sen göster, şey yaparız. Tamam.
I wouldn't expect it. Look, before you begin, as an undercover operative for UC SysDef, you'll be expected to follow. Allow yourself to stray too far off the path.
Hı. Ya abi niye ya? Niye ya?
Tuttular bizi burada ya. Vallahi Sara koş ya.
Yes? What?
All right.
Hanımefendi derdinizi anlatın artık bir an önce de ben şuradan bir siktirip gideyim ya.
While you're working on your you find any records? Oh, you better.
Evet anladım.
I want data.
Evet Ikande ile konuştuk biz.
You're damn right I do. That miner, you've seen what?
Evet. Evet. Ya hiç ilgilenmiyorum biliyor musun?
That's all we're asking.
Tamam.
Oh, Commander Akan.
Tamam. Yaparız. Bak cenazemiz var. Arkadaşımız öldü. Cenazemiz var ablacım. Heh. Bu Varun Prisoner nerede abi? Şu Prisoner'ı bir bulalım artık ya. Sen bende takılıyorsun ama sen takılmıyorduk hani.
Something you need? Whatever you think is best.
Aynen ben böyle istiyorum. Sen orada dur. Adamın yerini bulduk, sağa solu gezdirdiler bize. Zorla iş verdiler ya. İstemiyorum kardeşim. Benim işim var zaten ya. Peşimde adam var, bilmem ne var, ıvır var zıvır var. Bir de gelip bunlarla uğraştırıyorlar ya. Şu nerede Varun ya? Hep senin başının altından çıktı ha.
Well, hello. You here about the job by any chance?
Yok iş için değil kardeşim.
Let me know if you have any questions.
Yok. Yok abi ben dümdüz gidip konuşacağım şeyde. Böyle de giriyorum içeri yani. Çok da güvenlikliymiş. İşte alo.
A visitor? I have all the company I need.
Ya öf.
He knows not the truth. He sends another to ask more incessant questions. The Great Serpent waits in the shadows. He will entwine the universe, and all but the faithful will be made as dust. That is the truth.
Anlıyorum kardeş.
No more. No.
Seni anlıyorum kardeş.
Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophet, but the unbeliever, remember, that is all. Strength and
Bu muydu ya?
Ever wonder how the Crimson Fleet seems to be everywhere?
Can I help?
Sara? Ne yapıyorsun kız? Hocam bir şey öğrenmedik ya.
If there really is a look, what else did you learn? Yes.
Bunu öğrendik.
Was there anything else?
He, bir şeyler oldu. Bir de böyle işte.
Let's see.
Falan filan hocam falan filan oldu.
Information. Yes, that's it. And from there, before you, I know you're.
Evet hocam. Aynen hocam. Bence de hocam.
Ah, but what that's.
Aynen hocam.
And so you think that, well,
Acayipmiş hocam. Haklısın hocam. Gideriz. Abi bizim cenazemiz var şimdi. Şu cenazeyi de yapalım.
Ne olursunuz. Bizim bir cenazemiz var. Bizim bir adamımız öldü. Her ne kadar sevmesem de. Abi bizi oraya ışınlar mısın? Biz koşmak istemiyoruz şu anda. Heh. Memorial'a kadar bekle abi.
Constellation is no stranger to loss. Our own founder left on an expedition and never returned. It is easy to talk about the glory and excitement of breaching into the unknown, of lighting the darkness. But it is harder to stare into the face of the cost. That all of our progress is built on top of the lives of those who dare them the courage to continue our work in their memory.
Thank you, Sarah. If anyone else would like to say a few words.
Ulan yerleşemedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sam karşılaştığımız şeyi herkesten daha iyi biliyordu. Hiçbir zaman dinlenmeyeceğiz onun öcü alınana kadar. Starborn ne yaptığını ödeyene kadar durmayacağım.
Thank you. If anyone else wants to say something.
Herkesle konuş.
Hey, take some time for yourself. We'll get through this.
Aynen ya canım benim ya. Sen de şey yapabilirsin.
We all have to get through this our own way.
Thought maybe I would come up with something to say, I've
Sarah Morgan loved that. Yavrum benim be. Aa, senle mi evlensem şununla mı bilemedim.
got nothing. So instead, I thought I would
Everyone is in mourning.
Ya ortalık karıştı görüyor musun?
quote something that Galen Commissary a long time ago. Is God
I have seen death.
İşte herkesin üzülme şekli farklı.
I have lost people I consider
More proper question would
Andrea.
close.
be, is reality divine?
But this is... I am not sure I am making.
Existence itself is a mystery that yearns to be uncovered.
Yani
What is goodness but a comparison to the
I suppose that will...
ya anlamak zorunda da değilsin ya.
What is existence but a participation?
Sara o da sevdi.
Check.
Walter.
For where the diversity of the universe inspires awe and wonder, it exists
You don't believe in the afterlife.
Hadi konuşalım.
contrast to a simplicity so
Yani çok daha inanmıyorum.
Somewhere deep down, even if there is some,
only
Sen de çok konuşmak da istemiyorum ama opsiyonel olduğu için bir yapayım dedim.
well,
You know,
Barrett.
our essence is what was imagined by its mind.
what you're feeling right now is a chemical reaction whose evolution never seems.
Ya yine kafamızı şey yaptı ya.
Consider imagining, and what we Mind are in fact so far beyond our understanding.
They're always hard. And it's okay to sob, as long as your grief.
Her zaman mı? Her zaman mı zor?
Are like the tiny white caps on a massive
Well, look at us. You know, someday
Ya ya ya.
There's more, but
you're ready. You're welcome.
Teşekkürler Baret.
that speak to me the most.
I hope this is all okay.
Noel'cim.
Good.
Teşekkürler Noel, ben iyiyim.
Sorry if I...
Thank you.
That was really thoughtful, Mateo. Thank you. Does anyone else want to say anything?
Mateo.
It almost feels
Ya Mateo'cum. Tamam, üzülebilirsin.
it's just easier if you'll excuse me.
Tamam, git şey yap. Ağla. Çok duygulandım. Sen kimdin abi?
My boy. I've lost my boy.
Yani burada olmana gerek yok lan, nefret ediyordun çocuktan.
Dare you say that to me? I love my son. You think I wanted to be hard on him? I'm his father. I was supposed to make him into something. What do you know about what we've been through together?
Yürü git lan.
Just get out of my sight.
Yürü git lan. Eşek herif, yanına kadar geldik.
Our friend
Sokuk sokuk konuştun. Hıyar ağası.
If only he'd stayed at home.
There's no afterlife.
Gerizekalı beyinsiz. Şu kızla konuşayım.
I am told these types of No, I don't.
Robot. Sen. He. Tamam. Tamam Vasco'cum. Ha, senle de mi konuşmam lazım illa bir şeyler?
I am told these types of gathering. I appreciate you if you would like, though.
Tamam, analiz yap.
Very well.
Yok da lazım değil. Seni yapmana da gerek yok ya. Kızla en son konuşacağım. Sen kimdin?
You one of Sam's Constellation people? Lillian Hart. He probably never mentioned me. I mean, I try not to talk about him, so...
Hakikaten konuşmadı, şey yapmadı yani hiç.
I'm sorry. That was a terrible thing to say.
Ha.
Look, I don't know who I should speak to about this, but Cora and I talked, and she's coming to live with me.
Tamam. Cora bunu istiyor mu?
Right now, she's taking it all so hard. She, in time, maybe.
Tamam. Bence kalsın.
That's a generous offer. But I will not under circumstances like... We'll be leaving soon.
Tamam, söyleriz. Vlad.
Drink?
Ya yok ya, ben istemem, içmiyorum, kullanmıyorum.
To all friends.
Ya hadi içeyim, tamam. Okey.
You all might not like thinking, but when we die,
Zorla içirttiniz ya. Nora?
Hi.
everything about us breaks down.
Decomposes, gets eaten up by insects and microbes.
So many people here.
Or due to the lack of a biosphere, we're simply carried away by space and time until we sizzle in a distant sun's corona or get pulled in some gravitational field and coalesce with other debris.
So many people saying goodbye.
Evet, bayağı insan var Koracım.
But I disagree.
Is this
Do you know what I find unsettling?
supposed to make everything okay?
The thought that after I die, the universe is just going to stand still forever.
Make everyone feel better?
Could you imagine? The fact is that the universe goes on.
That's my point.
Vallahi ne bileyim ya.
Life goes on.
Nothing's going to change.
Things do not just sit still. That right there is the comfort that I need.
I just feel like I want to be a
Sen yalnız değilsin, biz buradayız Koracım.
We die, and some people go way before they should.
million light years away from everyone. I
But the universe not because it's
want to be alone for a while, okay?
Tamam.
evil, but because it's infinite, ever expanding.
Tamam canım benim. Takıl.
And who wouldn't want to be part of infinity, even if it's just for a short while?
Ben şurada bir babanın resmine
Listen, we don't worry about ourselves before we were born, do we?
Dem
Of course not.
görüşürüz inşallah.
We emerge from the universe as we return to it.
Kendine iyi bak.
And for one beautiful moment,
Ben hazırım, gidiyorum artık. Yeter. Yeter, çok duygulandım bak.
hey, you might want this.
Gözyaşlarım şey oldu.
Never mind.
Ne isteyeceğim?
You're handling this whole captain. Oh, right.
Did you need something?
Ya abi yemek mi veriyorsun habire?
What is it?
Andrea, benim için enteresan bir şeyin var mı?
Indeed I do. All yours.
Lan şşş, sen var ya. <laughs> Ulan sana ben bir sorular sorayım abi.
Yes, of course.
Hoşuma gittin bak. Ha, sen boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Honestly, I cannot answer that.
Neden?
So many years have been driven by survival in I do enjoy combat training, though I suppose that is hardly the answer you are looking for.
Yavrum. Aynen ben de.
You have given me something to consider.
Ya, favori yerin neresi?
You might find it absurd, but honestly, the lodge.
Ciddi misin ya?
I have never been surrounded by such a remarkable group of people.
Ciddi misin ya? Seninle bir sinemaya gitsek ya.
It has been a very long, there are worlds beyond.
Bir şeyler yapsak seninle ya.
I enjoy the conversation.
Seninle hadi gidelim.
I look forward to it.
Sen benle gel ha. Sen bak herkes bak Barrett geldi çerçöp öbürü geldi şey veriyorsan para verdin. Senle beraber gemi alacağız. Tatlış. Siyah saçlı güzelim benim. Hadi. Şimdi bizim gitmemiz gereken yer neresiydi? Buna gideceğiz. Ana görev buna döndü. Bu ne? Ya bu görevi yaparız onu ya. Şu tip cover'ı da bir ara yapacağız. Şunu konuşmam. İstemiyorum şu anda bir de konuşmak böyle. O zaman tatlış gel bakalım. Gel bakalım otur yanıma.
Otur gel. Şuraya otur. Şuraya otur kız. Bir şey konuşacağım seninle.
Hmm? Yes? Mm-hmm. Goodbye.
Tamam güzelim. Gemide görüşürüz. O zaman arkadaşlar, bu bölümün de sonu burası olsun. Sam'i de yolcu ettik. Şey yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.